Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın.
Ee,
<laughs> Muzmaz'la karşılıklı çekiyoruz.
o ne lan? Çifte makası aldınız beni.
O ne lan, sen niye çekiyorsun?
<laughs>
Tabii, he. Bir karavanda bir Serhat abiyle yollara düşüyoruz.
Arkadaş ananın ne?
<laughs>
Serhat'cığım. Öğrensin ben
Buyur kardeş.
Bak Aragaz da çekiyor.
Abi direksiyona gideceğim ya. Kolay mı?
Direksiyon harici çok kolay. Direksiyondaki boşluğa alışırsan sıkıntı yok.
<laughs>
Ona alışım traktörde sürdüğüm için.
Ne oldu şimdi bu bir, bir fark edenler çiftliği mi?
Evet.
Aynen.
<laughs>
Bunun koltuğu gidiyor mu?
Nereye gidiyor bu?
Yok bir yere gitmez, sabit onun koltuğu. Kendime göre ayarlı, evet.
Ha doğru, sen indirdin.
<laughs>
Koltuk bir yere gitmez. O bir durma biçimidir.
Ay.
Oo.
Aynen. <laughs>
Dikizimizi de ayarlayalım.
Hadi gençler kargoya. Ara, arada kalın.
Hadi.
Arada arayalım bizi.
Arada kalın, sağlıklı kalın.
Tamam.
Görüşmek üzere. <laughs> Evet Serhat abi.
Tabii gitmez araba oğlum, el freni indirmezsen.
Değil mi? Niye gitmiyor diyorsun sen de?
El, el, el freni tutmuyor o zaman bu arabanın abi.
<laughs>
Kemerimi yalnız takmam lazım.
Tabii ki kemerlerimizi takıyoruz.
Ben o konuda...
Bak arabamıza kemerimiz, her şeyimiz çalışıyor. Ama
Abicim bu arabanın aküsü zayıf, haberin olsun.
yok o şeyde.
Arabayı şarj etmiyor.
Yok ediyor, onu elektrikçiye gösterdim, ölçümler yapıldı.
Ha.
Şey, ışıkta sıkıntı var. Orada şase mi oluyor, bir şey yapıyor.
O kadar.
Biraz gaza bas mesela şey boştayken gidiyor, tekrar geri geliyor.
Yok, duruyor.
Duruyor mu? <laughs> Ama sorun yok, bak tek marşta sabah sabah çalışıyor.
<laughs>
<laughs> Maşallah.
Maşallah.
Yeni yüz amper akü taktım.
Öyle mi?
Sıfır tabii.
Ruhsatı nerede?
Orada.
Burada, tamam.
Hazırlıklarımız tamam. Vallahi yakıştın abi ha.
Vallahi de
He.
ben severim zaten böyle yüksek büyük arabayı.
Değil mi? Bir de
Hemen bunun bu boşluğunu yaptırtacağım yalnız.
tamam.
Benzin göster, mazot göstergesi çalışıyor mu?
Çalışıyor. Kilometrede çalışıyor.
Tamam. Ana. Normal bildiğimiz Tofaş'tan gidiyor şimdiden bu.
He. <laughs> Basit. Sadece ihtiyaç olan şeyler, parametreler var. Evet, Muzmaz önümüze geçti. Konvoy başımız olarak. Arkada da komutan geliyor. Üç araba peş peşe gidiyoruz. Artık bir karavan oldu, bir fark edenler çiftliği nakliye aracı.
Ay Allahu Ekber.
<laughs>
Bunlar ayarlamak lazım bunları oğlum. <laughs>
Alışırsın abi, olsun. Şu an iyi başlangıç için gayet iyisin ama.
Vallahi de.
Vallahi. Vitesleri buldun en azından. Muzmaz üçe beşe attı.
Arkadaşım siz ee, ücretinizi yollamayan bir arkadaş var.
<laughs> Arkadan ücret verme.
Onu lütfen alalım.
Arkadan ücret vermeye kalmasın lütfen. Portakallar. <laughs> Şu an arkamızda bir buçuk tona yakın yükümüz var. Ve gidiyoruz.
Vay. Silecek hoşuma gitti, güzel siliyor.
Güzel.
Camını niye çatlattın bunu?
Vallahi ben çatlatmadım abi. Öndeki araba taş attı.
Vallahi de.
Taşladılar.
Bir buçuk ton var mı şu an?
Var.
Vallahi üçte döndüm ha.
Yani çek, çekişi güzel değil mi? Maşallah.
iki beş, iki beş mi oluyor bunlar?
iki beş aynen.
Kaç? Beş vites mi bunlar?
beş vites.
Şurada dört herhalde.
O da dört.
Ama dizelde tabi bu kadar devirsiz kullanmamak lazım.
Tabii. Ama yine de çekişi nasıl? Güzel değil mi? Hiç böyle şey.
Yo, hoşuma gitti. Ben bununla dağa çıkarım zeytinliğe.
<laughs>
Odunumu toplarım. Zeytinimi toplarım. Allahu Ekber. Lan çok hoşuma gitti oğlum. <laughs> Hayatta ilk defa minibüs kullanıyorum yalnız.
Valla.
Vallahi bak minibüs mü?
Hadi o, o da bize nasip oldu.
Karavan mı? Ne diyeceğim bilmiyorum.
Aa, keyifli değil mi? Böyle görüş açı falan geniş oluyor.
Ha.
Yüksektesin.
Buna bir haydar mı almak lazım?
Haydar. Yani bizden iyi Haydar yok ama. <laughs> Evet dostlar. Bizde bir iş günü yine böyle başladı. Bu ara hakikaten çok yardırıyoruz. Ondan video bile çekemiyor ya.
Vallahi video kısmı beni pek bağlamıyor biliyorsun.
Evet.
Yani
<laughs> Ben işimi yaparım diyorsun diyeceğim.
şuraya bir kol dayaması yapmam lazım. Şöyle parmağımla atmam lazım. Ya.
Evet, şık şık bir te...
Ankaralıyız biz.
He, bir de tespih.
Hop, durur mu lan?
Durur.
Ha.
Frenlerimiz de iyidir çok şükür ama işte lampa aşağı falan inerken bu yükle o kadar şey yapmamak lazım. Motor freni.
Ha, bunda motor freni kullanmak lazım.
Tabii.
Abi manevrası sizin dediğiniz kadar da değil ya.
Ya şimdi geniş yollardayız. Şimdi istersen kargonun oraya yanaşırken <laughs>
Ha.
bir daha bir şey düşünürüz bu konuyu.
Şu ne kırmızı?
Korna bas. Ha?
Ana. <laughs>
<laughs>
Allah iyiliğini versin.
Hadi bakalım dostlar, kargoda görüşürüz artık. Abi nasıl, iyi gürlüyor mu ya?
Ay.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Çok güzel gürlemedim ama.
Güzel gürledi. De bir haber ver açarken. <laughs>
Yok böyle doğaçlama daha güzel olmuyor mu? Bak o suratındaki şaşkınlık ifadesi on numaraydı bence. <laughs> Şimdi dostlar biz böyle gök gürültülü sağanak yağışlı bir günde fark edenler çiftliği farkıyla <laughs> size ulaştırmaya çalışıyoruz. Kargoları yükledik. Bu kamyonu neredeyse doldurduk. Zaten Mustafa Yılmaz'ın kanalda detaylı olarak göreceksiniz. Ben de hemen şöyle göstereyim. Kolay gelsin abim. Yani yarıdan fazlası doldu. Şimdi yağmurun altında durmadan hop şöyle köşeye çekilelim.
Bunlar şimdi yola çıkacak. Sizlere ulaşacak. Şimdiden afiyet bal şifa olsun. Çalışıyoruz mu da?
Kızdırmayın vallahi çalıştırdım bak.
<laughs> Şeyden, demirden korksak trene binmezdik abi. Trene binmiyor.
De hadi.
<laughs> Hemen, hemen de gaza geliyor.
Hadi hadi. Hadi.
<laughs> Yarım gün mola verelim de ondan sonra daha şey yapalım.
Yok bugün dinleneceğiz abi, benim belim ağrıyor.
Evet.
Yani ciddi bir yorgunluğum var.
Yani hakikaten bu ara insanüstü bir çabayla çalışıyoruz. Sabah erken saatlerden gecenin geç saatlerine kadar.
Ne yapıyorsun İlker?
Evet. Kapaklar da kapanıyor. Yola doğru koyuluyor ürünler. Farklı bir sohbet yapalım camdan cama. Ne dersin?
Ezel'le Eyşan gibi. Arabaları yanaştırdılar da onlar.
Ya da
Yolun ortasına. Böyle camdan cama.
<laughs> ne yapıyorlardı camdan cama?
Kutu açılımı yapalım mı?
He?
Kutu açılımı yapalım mı?
Hadi yapalım. Evet.
Bir adet kargom gelmiş efendim. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Tahmin ediyorum ama emin değilim. Eğer oysa Mustafa abiden gelen kargoysa gerçekten yüzüme kan gelir.
Canlı yayın yakalayan Mustafa abimi.
Evet, canlı yayını yakalayan Mustafa Şen.
Geçen akşam konuştuk onunla da, aradılar. Bayağı muhabbet ettik. Selam olsun buradan da.
Ne yolladığını söyledi mi?
Yo, söylemedi. Senden bahsetmedik. <laughs>
Telefon çalıyor efendim.
Şimdilik meşgul attım. Şimdi canlı canlı kutu açılışı yapıyoruz ya.
Bir dakika, koltuğu biraz arkaya geldi.
Ee.
Sence bunun içinden ne çıkabilir?
Vallahi abi senin kargoların içinden olmadık şeyler çıkıyor ya.
Ne çıkıyor lan benim kargomun içinden?
Hatırlıyor musun bir gün senin evin önünde oturuyorduk. Kocaman bir kutu vardı.
He, onu ben almıştım oğlum.
<laughs>
Ben o konuda ben o konuda kendimi çok geliştirdim.
O zaman da aynı muhabbet olmuştu. Vallahi.
Abi.
Onları bir deneyelim bir gün ya.
Mustafa abi, geri kalanını açmayacağım.
O özel mi diyorsun?
Uuu!
Dur zoom yapıyorum.
Mustafa Şenşükür vurdu, gol oldu.
Aç ama şimdi bak ben de merak ettim. Takipçiler de merak edecek muhtemelen.
İstanbul'dan vurdu, Muğla'da gol oldu. Bakıyorum hakeme verdi golü, altı oldu. Allah!
Hadi geliyor, geliyor.
Ay!
<laughs> Abo. Ay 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 Altan.
Altan, Altan, Altan.
Altan. Bizimle de paylaşacak mı?
Kimi?
Onları.
Neden?
Neden? <laughs> Niye mi verdi beş milyon?
Niye verdi beş milyonu? Aa dayıya sor. İki kere hacca gittim.
<laughs> Oy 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 oy. Afiyet olsun. Mustafa abi yalnız böyle şeyler gönder mi bu adama ya?
<laughs> Bu ara günde on beş saat beraber takılıyoruz.
Size saracağım diye mi korkuyorsunuz?
Valla on beş saat şaka maka beraberiz. Değil mi?
Kanka bunu size veremem ya.
Niye? Bir, bir lokmadan vermezsin.
Hiç güzel değil.
Bir, bir yerim şişerse ne olacak? İpini çıkar. <laughs>
Hiç güzel değil kanka. Gerçek söylüyorum ben.
Harbi mi diyorsun? Mustafa abi kötü şey göndermez ama.
Size yazık.
<laughs> Ha dostlar bak vermeyecek muhtemelen. Yorumlarda Mustafa Yılmaz'a çökün. Gidin kanalını iş, iş, işgal edin. <laughs>
Kanka hiç mideye, böbreğe, bağırsağa uğramıyor. Direkt gidiyor gideceği yere.
Kaymak gibi. Ay vay vay. İyi afiyet olsun, ne diyeyim o zaman. Bizimkiler nerede ya bu arada?
Ne bileyim bırakmışlar, terk etmişler, arabadan geçmişler.
Hakikaten ha.
Gören mahalle bırakmış.
<laughs>
Niye mi verdi beş milyonu?
Niye mi verdin üç milyonu? Ayakta mı duramıyorum? <laughs>
Kur'an satıyorum, kurban oldum.
Onu yedikten sonra ayakta durursun.
Kanka bu dönem nasıl çalıştığımızı biliyorsun.
Evet işte diyor.
İhtiyacımız yok mu buna?
Var. İşte o yüzden paylaşman lazım bizimle.
Tam da tabii ki paylaşacağım lan.
Evet.
Bu kutu hepimizin.
Tamam.
Bu kutu da eve.
Anlaştık. Aa bir tane daha var. Bak bak tam kutu açılımı yapmamış. <laughs> Seni zulacı seni.
<laughs> Bunu Aden yemesin mi?
Yesin tabii ki.
Tabii.
O yesin hatta, afiyet bal şifa olsun. O büyüyor, gelişiyor. Biz koca kazıklar olduk.
Mustafa abi dediğin kadar varmış gerçekten.
Muhabbeti de anlatır mısın peki? Ne dedi tam olarak?
Geçen gün şeyde oldu bu sohbet. Ben Malatyalıyım ya.
Tamam.
Canlı yayında oldu. Nereden açıldı bilmiyorum. Mustafa abi dedi ki sana bir de göndereceğim. Parmaklarını yiyeceksin dedi.
Vallahi şekil bir A'da da yediğin gözüküyor.
Haksız değilmiş yani. Oh be.
<laughs> Afiyet olsun.
Vereyim mi?
Alayım tabii, dur kapatayım kaydı. Hadi dostlar, bana da uzatıyor. Bak yan komşudan şey geldi. Bunun adı ne şimdi tam olarak?
Abi göme diyen var. Cevizli sucuk diyen var.
Peki sen ne diyorsun?
Çok güzel.
Çok iyi. <laughs> Hadi bize afiyet olsun dostlar.
Öyle sallama kamerayı.
<laughs> Ne yapayım ama elim dolu, bir elimde telefon var, bir elimde bu var. <laughs> Ne yapayım ama. <laughs> İçin fesat senin.
Tövbe estağfurullah, bir daha yiyemeyeceğiz ya.
Hadi görüşürüz.
Kapat kamerayı, bir şey deneyeceğim.
Dostlar, arada kayıt kapalıyken ha boyuna devam ediyor muzbaz yemeği. Arabanızı stop eder misiniz efendim? Dar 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 dar. He?
Cevizli sucuk beni iyi eder. Bak bak haberi yok. Masum köylülerin haberi yok hiçbir şeyden.
Aynen. <laughs>
Gel gel. Komutan gel gel. Buraya gel buraya.
Sen de gel.
Ne oluyor la?
Serhat sen gelme.
Gelmiyorum zaten. Ne yiyorsunuz?
He?
Ha?
Ulan minibüsümde üstünüze çıkmaz mıyım?
Mustafa abiden. Şuna da götür de bir tarafı şişmesin.
Bak bakalım.
Tamam, bu yeter bana. Koy şuraya.
Bir minibüse bayağı alıştın ama ha. Yakışıyorsun.
Hı.
Nasıl? Keyifli değil mi kullanması?
Ha, güzel.
Oh. Cevizli sucuğu da götürüyoruz. Hı. Hı.
Bunun kaloriferi nasıl çalışıyor ya? Bulamadım.
Şunlardan.
Nasıl?
Biri ön, önü çalıştırıyor, biri arkayı.
Şurayı.
He.
Ya çalıştırmıyor.
Yok, iki kere basmayacaksın, tek basacaksın. Tek kademe çalışıyor. Dur, ortaya denk getiremiyorum ki. Heh.
Hı, o çalışsın kışın.
Tamam, çalışsın. Evet, afiyet olsun abi. Bir şey diyor musun efendim?
Teşekkür ediyorum.
Ha?
Gidiyoruz herhalde.
Yiyor mu?
Yiyor yiyor, baksana kutuyu da aldı.
Peki bakayım.
<laughs>
Mustafa abiye teşekkür et lan.
Mustafa abi.
Can, Şen, ne Şentürk müydü? Şengül, Şengül he. Mustafa Şengül abi.
Mustafa Şengül arkadaş. Çok teşekkür ediyorum. Harika. Allah razı olsun. İyi gitti vallahi. <laughs>
<laughs> Vallahi. Tam da böyle bayağı yorulmuştuk. Enerji verdi, güç verdi.
Hı, şimdi o yüzden çalışacağız.
Evet, bak az, <laughs> az önce tam onu dedim. Tam olarak onu dedim. <laughs> Dedim şimdi Serhat abiye göstermeyelim bunu dedim. Yerse dedim yine dedim bugün de çalışırız. Çalışalım ya, ne olacak?
Hmm, coştum.
İşleyen demir ışıldar.
Aynen.
İşten kaçmayız. Yatağın su boşaldı ya, <laughs> hareket ediyor. <laughs>
Beni konuşturmayın.
Hadi afiyet olsun. Biz gidiyoruz dostlar. Hop geldik dostlar. Gidiyoruz derken baktım yine video <laughs> yarım kalmış. Zaten izlediğiniz bölümlerde neden yarım kaldığını, ne olduğunu, ne bittiğini daha çok anlayabiliyorsunuzdur. Bu arada arınma turu adını verdiğim yola çıkışımın birinci yılını doldurdum. Değişik haleti ruhiyeler içerisindeyim. Böyle birinci yıla özel Kapsamlı eğer fırsat bulabilirsem size böyle bu geçtiğimiz bir yıl içerisinde ne olmuş, ne bitmiş onları bir anlatmak istiyorum aslında. Hem de böyle kesit görsellerle. İlk mesela Umay'la hiçbir ulaşım aracımız yokken otostop denememizden, daha sonra motorlu yolculuğumuza, daha sonra karavana geçişimize vesaire gibisinden. Ayrıca işte hedeflerim, hayallerimle ilgili olan kısımlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü ister istemez akıl karışıklıklarına sebep olabiliyor bazı durumlar. Hani mağaraya gidecektin, hani öyle olacaktı. Şimdi bu durumlar daha önce de tekrar ettim ama zamanı gelip bazı vesilelerle olabilecek durumlar. Ama kanala yeni gelen dostlarımız için bir genel olarak toparlama yapma ihtiyacı hissediyorum açıkçası. Önümüzdeki günlerde şu portakal <laughs> sevkiyatları biraz yavaşlarsa şayet ve memleketten bilgisayarım gelirse böyle genel kapsamlı, daha detaylı bir anlatım içeren video yapmayı düşünüyorum. Zaten bütün kanalın konseptini de ona göre düzenleyeceğim. Ama hala işte memleketten diğer malzemelerimi bir türlü getirttiremiyorum. Çünkü orada da başka sorunlar var. Onları da anlatıp sizi de boğmak istemiyorum. Ben yeterince zaten burada sıkıntısını çekiyorum. Neyse dostlar. Evde de bu arada bazı değişiklikler oldu. Mesela şuradaki ışık, sobanın yeri ve şurada gözüken dolap gibi. Bununla da ilgili detaylı bir video isterseniz yorumlarda benimle paylaşırsanız ona göre de bir içerik oluşturmaya çalışırım. Şöyle penceremizi de aralayalım. Manzaramıza doğru bir bakalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.